Önerilen Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Karekök Yayınları'nın Geometri sıfır kitabını inceleyeceğiz. Hem T Y T hem D G S hem K P S S hem de ALES için geçerli olan bu kitap Geometrim sıfır diyenlere özel. Az sonra geometriyi hiç bilmeyenlere konuyu nasıl anlattığını göstereceğim. Ama onun öncesinde şurada da şunu belirtmek isterim. Bu kitap video çözümlü. Video çözümlerini de az sonra sizinle beraber izleriz. Şimdi gelin kitabın içeriğine bakalım. Bakın arkadaşlar, burada konu listemiz var. Konuların hepsi burada. T Y T'ye özel. A Y T için de geçerli diyebiliriz. Evet, kitabın içeriğini şimdi inceliyoruz. Öncelikle burada eşkenar üçgen konusuna geçmeden önce kazanımları söylüyor. Yani şu köşe taşı kazanımlarını söylüyor. sekiz tane köşe taşı var ve her birinin kazanımını burada bize açıklamış. Şimdi bu beşinci bölüm demek şu baştaki. Bu da birinci kazanımdan bahsediyor arkadaşlar. Şimdi burada size bir soru soruyor. Onunla alakalı özelliği veriyor ve o soruyu çözüyor. Ardından dört tane de soru size soruyor. Şu iki soru tam temel soru arkadaşlar. Yani hiçbir zorlayıcı kısmı yok. Şurada ne anlatıyorsa aynısını sormuş. Buradaki orta seviye bir soru ve buradaki birazcık daha ileri seviye bir soru. Çok zor değil ama bunlara göre bir tık daha zor diyebilirim. Hemen cevap anahtarı da sağ altta görüyorsunuz. Şöyle dört tane kutucuk içerisinde cevap anahtarını vermiş. Bunlar da bir, iki, üç, dört diye şöyle soldan sağa doğru cevap anahtarları oluşturuyor. Şöyle soruları size göstereyim arkadaşlar. Siz de kitabın içeriğine bakabilirsiniz. Tüm kitap bu şekilde oluşuyor. Kazanımlarımız bittikten sonra bakın az önce demiştik sekiz kazanımız var ve kazanım bittikten sonra tar- bir tarama testi geliyor arkadaşlar. Bu kolay bir tarama testi. Hemen ardından bir konu testi geliyor. Bu da orta seviye diyebiliriz. Hemen ardından çıkmış sorular geliyor. Bakın bin dokuz yüz doksan ikide çıkmış bir soru var. Ee, ve iki bin on yedide, iki bin sekizde, iki bin dörtte böyle çıkmış soruları size veriyor arkadaşlar. Hemen çıkmış soruların ve konu testlerinin cevap anahtarları da alt kısmında bulunuyor. Siz de buradan bakabilirsiniz. Kitap tam olarak beş yüz iki sayfadan oluşuyor. Şurada yazmıyor ama. Heh. beş yüz iki sayfadan oluşuyor. Gerçekten kalın bir kitap. Şöyle göstereyim sizlere. Evet bakın gerçekten piyasada bulunan birçok kitaptan daha kalın bir kitap. Az önce de bahsetmiştim video çözümlerden. Şimdi gelin sizinle beraber şu sorunun video çözümünü izleyelim.
A B C D dikdörtgeninde verilenlere göre x kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar dikdörtgende B D köşegeni A C köşegenine eşittir. Bu durumda E C A C'ye de eşit olacaktır. Yani A C köşegenini çektiğimizde bakın E C ve A C
Evet, video çözümünü izledik. Gerçekten akıcı ve anlaşılır bir şekilde anlatıyor hocamız. Bu da güzel bir özellik oldu bizim için. Diğer konuları da şöyle sizlere göstereyim. Çember konusundayız. Arkadaşlar bu kitaptan çıkmış sorular dışında neredeyse yeni nesil soru yok. Haberiniz olsun. Yani sadece temel atmanız için güzel bir kitap ama yeni nesil sorular yok. Haberiniz olsun, buradan da söyleyeyim. Ama tabii çıkmış sorular içerisinde yeni nesil sorular olduğu için oralardan da çözebilirsiniz. Bugün sizlerle Karekök Yayınları'nın Geometri sıfır kitabını inceledik. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlar bölümünden bizlere belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler.